İşte bunlar böyle bak yukarı çıkıyorlar. Çok yaramazlar, çok inanılmaz. İnanılmaz yaramazlar. Heh, çıkacaklar şimdi oralara. Sıcak geliyor onlara buraları. Ama bu şeyin yav Eros'un yavruları öyle değil mesela. Sadece bunlar. Bunlar bu Davut'un çocukları aynı Davut gibi oldular. Aynı, aynı, aynı oldular. Aynı. Şu <laughs> şu aynı babasına benziyor. Bir de öbürküsü var bir tane, o da öyle. Bunun koyu kahverengisi zaten. Bak yukarı çıkacak, hop. <laughs> Onun üstüne oturdu. Bunlar çok sakin, aynı babaları gibi. Acayip sakinler. Onlar çok yaramaz. Orada da bir kedi yatıyor. Hop, aferin.